Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Steam'de oynaması ücretsiz 10 oyunu listeledim. Listeye çok güzel ve yüksek sistem istemeyen oyunlar var. Umarım beğenirsiniz. Keyifli seyirler. Listemize Tray Racers isimli mükemmel bir oyunla başlıyoruz. Arkadaşlarınızla birlikte parti modunda bir araya gelip bol bol eğlenebileceğiniz bir oyun. Kayarak yarışıp zafere ulaşmaya çalışıyoruz. Eğlenceli, hızlı tempolu ve çok oyunculu bir yarış oyunu. Tek başınıza da oynayabileceğiniz, oynaması ücretsiz bir oyun. Aslında tam olarak bir yarış oyunu değil çünkü herhangi bir araç kullanmıyorsunuz. Sadece kumdan oluşan tepelerde kayarak ilerliyorsunuz. 16 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Ayrıca yarış boyunca bazı özellikler kullanarak arkadaşlarınızın yarışı sizden önce bitirmesine engel olabiliyorsunuz. Genel olarak gerçekten güzel. Şu anda Steam'de 160 incelemesi var ve %83 olumlu. Yaklaşık bir iki ay önce arkadaşlarımla birlikte Grapples Galore adında çok güzel, oynaması ücretsiz bir oyunu keşfetmiştik. Ve size şunu söyleyeyim, bu oyun kesinlikle yakın zamanda Steam'de oynadığım en komik oyunlardan biri. Harita üzerinde grappling hook'unuzu kullanarak farklı silahlarla birbirinize ateş ettiğiniz ve yüksek puan almaya çalıştığınız fizik tabanlı arena tarzı nişancı oyunu. Hiçbir sorun yaşamadan indirip oynayabileceğiniz basit bir oyun. Oyun şu anda Steam'de 2300 incelemesi var ve bu sayının %87'si olumlu ve çok yüksek bir sistem de istemiyor. O yüzden rahatlıkla indirebilirsiniz. Sıradan oyunlardan hoşlanan biriyseniz muhtemelen bu oyunu çok seveceksiniz. Yol boyunca arka arkaya ok atıp önünüze çıkan engelleri geçmeye çalışıp bir yandan da ödül elde ettiğiniz, oynaması ücretsiz ve basit mobil oyun tarzında bir oyun. Bölümün sonuna gelip boss'u yenip oyunu basit bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Veya bahsettiğim diğer oyunlardan farklı olarak kendi yüksek rekorunuzu kırarak kendinize meydan okuyabiliyorsunuz. Tek oyunculu bir oyun ve şu anda Steam'de son derece olumlu incelemelere sahip. 14.000'e yakın incelemesi var. Düşük bir sisteminiz varsa bile rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Sırada Pixel Gun 3D adında ve son zamanlarda Steam'de çok popüler sıradan bir birinci şahıs nişancı oyunumuz var. Oyunun içinde birbirinden farklı çok fazla mod, harita ve 1500'den fazla silah bulunuyor. Minecraft tarzında grafikleri var. Açıkçası grafikleri benim çok hoşuma gitti. 19.000 incelemesi bulunuyor. Beğenen insanlar var, beğenmeyenler var. Karışık incelemelere sahip. %60 olumlu. Ayrıca düşük sistemle de rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Draw oynaması ücretsiz 2D bir aksiyon platform oyunu. Daha çok görsel roman türünde bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oyunun son derece benzersiz bir sanat tarzı var. Çöp adam olarak oynadığınız bu harika oyunda bir kağıt parçası üzerinde bir şeyler çiziyorsunuz. Yanınıza tek bir şey taşıyorsunuz, o da kaleminiz. Oyunda bir sürü bulmaca bulunuyor ve yol boyunca yeni karakterlerle tanışıyorsunuz. İlerleyen seviyelerde düşman karşılaşmaları ve zor bulmacalar nedeniyle biraz zorlanabiliyorsunuz. Ama genel olarak oynaması çok eğlenceli, sıradan bir oyun. I Wanna Maker, PC'nin Mario Maker diyebileceğimiz bir oyun. Zorlu platform bulmaca oyunlarından keyif alan biriyseniz bu oyunu kesinlikle seveceğinize eminim. Ayrıca oyunda kendi seviyelerinizi oluşturabiliyorsunuz ve bunları çevrimiçi olarak diğer arkadaşlarınızla ya da oyuncularla paylaşabiliyorsunuz. Diğer oyuncular tarafından tasarlanan bazı seviyeleri de oynayabiliyorsunuz. Oyunda deneyebileceğiniz 250 binden fazla diğer oyuncuların yaptığı bölümler bulunuyor. Kısacası oyunda yapabileceğiniz binlerce şey var. İndirip düşük sistemle bile rahatlıkla oynayabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz çok eğlenceli ve benzersiz bir tek oyunculu bulmaca platform oyunu. Try Again adında çok benzersiz bir hikayeye sahip, oynaması ücretsiz bir oyun. Oyunda bitmemiş bir video oyununda sıkışıp kalmış bir test karakteri olan Bini adlı bir karakteri oynuyorsunuz. Genel olarak oldukça eğlenceli ve zorlu bir oyun. Şu anda oyunun 827 incelemesi bulunuyor ve bu sayının %96'sı olumlu. Ayrıca oynamak için o kadar yüksek bir sisteme de ihtiyacınız yok. Düşük bir sistemle de oynayabilirsiniz.
Sırada çok fazla insanın bilmediği BlasterBeat adında bir oyunumuz var. Oynaması ücretsiz bir PvP 3. şahıs ritim tabanlı nişancı oyunu. Yaptığınız eylemlerle müziğin ritmini değiştiriyorsunuz. Mükemmel bir vuruş hissine sahip bir oyun. 700'den fazla incelemesi var ve %82'si olumlu. Çok oyunculu korku hayatta kalma oyunlarını seven oyuncular için bir oyunumuz var. Home Sweet Home kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. Çevrim içi oynaması ücretsiz bir aksiyon hayatta kalma korku oyunudur. Dead by Daylight oyununu illaki duymuşsunuzdur. Bu da o tarzda bir oyun. Av ya da avcı oluyorsunuz. Bazı insanlar bu tür oyunları çok seviyor. Ve eğer siz de bu türden hoşlanıyorsanız mutlaka bu oyunu deneyin. Steam'de 1600 incelemesi var ve %51 olumlu. Sıradaki oyunumuz oynaması ücretsiz bir aksiyon RPG oyunu. Torchlight Infinite daha çok hızlı tempolu dövüşlere ve benzersiz yeteneklere sahip karakterlere odaklanan izometrik bakış açısına sahip hack and slash türünde bir oyundur. Özellikle Diablo tarzında oyunlardan hoşlanıyorsanız bu oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu anda Steam'de 11.400 incelemesi var ve bu sayının %70 olumlu. Listemiz burada bitiyor. Eğer aradığınız oyunları bu videoda bulamadıysanız diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.